Herkese merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen bölümde Entity'nin bir önceki bölümünde biliyorsunuz ki Herobrine efsanesiyle karşılaştık. C T Herobrine, C T korktuğum başıma geldi. Korktuğum başıma geldi Herobrine. Hatta ondan ölümüne bir şekilde kaçarken buraya saklanmak zorunda kaldık. Şu anda üst katta C T var ve şu anda Entity'nin beni aradığı ile ilgili bir posterler çıkmış. Ee, belki onlara bakacağız ama öncelikle bir Ceyto ile konuşmam gerek. Hop. Yüksel.
Ben buradayım.
Yukarıda mısın? Geliyorum.
Ben arkandayım kör.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Doğru mu söylüyorsun? Entity'nin beni aradığı posterler mi var şehirde?
Bilmiyorum, ben bir tane gördüm, onu da ben yapıştırdım.
<laughs> Oğlum bak şakasına yapmıyorsun değil mi bak?
Ee, oğlum şakasını astım ya. Entity özenmiş benden görmüş. Özenti köpek her yere yapıştırmış.
Oha ama imkansız.
Bu kim lan?
Herhalde e, bak posterleri söylemeye geliyorlar.
He bana.
Posterleri herkes millet söylemeye geliyor.
He.
Ne yapacağız peki? Ne yapacağız? Gidip bakacağız mı? Gidip bakacak mıyız?
Bilmiyorum ya. Gel gel şu arana posterleri şey, silek. Kopardı.
Bir dakika Ceytoş. Ama ne olur ne olmaz deyip biz bir tane stok saklıyorduk. O neredeydi?
Gel Lamborghini'me gel.
He, senin bekle. Ben cephaneliğe gidiyorum. Hani özenle sakladığımız silahlar var ya, hatta onları alacağım. Bir dakika. Kasa burada olması gerek. Lan kasa burada değil. Kasa burada olması lazım. Evet. Kasa burada. Hemen alıyorum. Şarjörümüz de dolu. Şöyle gidiyorum. Ceyto bu sefer Entity bırak Entity bizden kaçmayı, artık ölümünü bile susamayacak. Bak kaçtı mesela. Evet ne güzel işte Ceyto. Eh arabada hazırmış. Geliyorum şöyle kapat. Ceyto ne yapacağız?
Ne bileyim oğlum ya. Şu şey var ya, posterler, onları şey yap.
Kaç tane o
Bak abinin yeni arabasına var.
Lamborghini almış. Şimdi şöyle bir şey var. Nerede asıldığını bilmiyoruz. Bir duvarda asılı olduğunu söyledin ama hangi duvar olduğunu söylemedin. Ceyto bekle, oyun bug'a giriyordu.
Ben ehliyetimi bakkaldan aldım.
Oğlum dur! Öleceğiz. Ah tamam. Nerede işte, bana göster onu.
Aa bak burada aranıyor posteri.
Bakayım.
Lan burada. Lan senin bu duvarda ne işin var? Bakın gelip millet S S alın bunu. Bunun burada ne işi var? Ne yapacağız? Ceyto ne yapacağız? Eve gidelim.
Bilmem.
Bence eve gidelim, ciddiyim. Vazgeçtim. Ceyto hani Entity'nin seni sakladığı bir ka- karargah vardı. Oraya gidelim.
Orayı ben kapattırdım. Tüm haritadan sildirdim orayı, yok artık.
Ama oğlum oraya belki Entity ile ilgili araştırmalar bulacaktık. Niye kapattın? Kapattın.
Hiçbir, hiçbir şey yoktu pastan başlarda.
Ya belki bakardık.
Ya ben baktırdım zaten oraya.
Tamam neyse, ne yapacağız şimdi? Gidip bence evde dinlenelim.
Yok biraz gezek arabada.
İyi, keyfin bilir. Arkadaşlar bakın şu anda bir yatağımızı kurduk. Ve çifteye böyle döşek kurduk.
Ben de bunu yaptım arkadaşlar. Nasıl tuvalet kurdum buraya.
Ya oğlum hadi yatak başlayacağım ya. Of yat hadi.
Duvar kurarım ben sabah oraya.
<laughs> Tamam kurarsın. Hadi iyi gece.
Dur ben koltuk falan dizeceğim buraya oturma.
Tamam hadi iyi geceler sana, ben yatıyorum. Hmm. Ya ne oluyor lan? Bir daha kırılma sesi geldi sanki.
Helal.
Ha? Oğlum ne oldu?
Ne bileyim.
Efendim ne oldu? Ben bir dal kırılma sesi duydum. Sen duydun mu?
Hı hı.
Niye? Sen otur. Ben şuradan bir ses duydum sanki. Lan oturma dur. Şurada bir ses duydum. Ama